Emir Timur Devri Türkistan Türk Edebiyatı şairlerinden Gadai ve Nevai'den Birer Gazel tinleyiniz. Aldın Gadai'den bir gazel. Buti simin berim, bizni unutma. Dodakı şekkerim, bizni unutma. Felekke yetti ahımnıñ tütüni, aya mehpeykerim, bizni unutma. Çu tarac eyledin canı köngülni, közü garetkerim, bizni unutma. Sever canım, begim, hanım, ümidim, azizim, dilberim, bizni unutma. Gada kanın cefa birle çü töktüñ, karaki kafirim, bizni unutma. Endi Alişer Navai'den bir gazel. Yardın ayrı köngül mülki durur, sultanı yok. Mülk ki sultanı yok, cismi turur kim canı yok. Cisimdin cansız ne hasıl, ey Müslümanlar, kim ol? Bir kara tofrak kebidur, kim gülü reyhanı yok. Bir kara tofrak kim yoktur, gülü reyhan anga. Ul karangu keçedektur, kim mahı tabanı yok. Zulmetidur kim anıñ serçeşmeyi hayvanı yok.
Zulmeti kim çeşme-i hayvanı anıng bolmagay. Dozahidur kim anıng ravza-i rizvanı yok. Dozahi kim ravza-i rizvandın olgay naümid. Bir humaridur kim anda mestlik imkânı yok. Ey Navai, bar anga mundaq ukubetler ki bar. Hecirdin derdi, velikin vasıldın dermanı yok.